Merhaba arkadaşlar.
Gerizekalı kapatsana.
Bugün Keriz Umut'u bulduk. Bu çok mal birisi. Keriz mal Umut Oski.
Gel.
Çok keriz.
Abi.
Dün şimdi W W E kavgasında buluştuk. Ben John Cena. Bu şaka.
Ceplerindeki güven.
Var ya bu yok. Oo.
Biz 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 jübileneri yatar.
Arkadaşlar. Aa. Lan.
Bilirdi.
Lan adam oğlu lan.
İnandık biz sana Ronaldo. Ah Ronaldo nasıl el nasıl.
Çok mal birisi.
Uğruna Messi.
Ronaldo.
Kes. Kapat lan videoyu.
Arkadaşlar. Umut'u yakaladım lan.
Kapat lan videoyu.
<laughs> Adam olursun.
Tüh sana.
Kanıtı. Kanıtı.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk videom. Yoksa video gelmez.
Aa!
Oo. Ne yapın geri? Lan siz bu hayvanı.
Tamam, burnuna çok konuşuyorsun arkadaşlar.
Bak sümüklerime, bak sümüklerime.
Arkadaşlar. Dişleri sapsarı. on yılda dişleri açıldı. Eee. <laughs> Köpek ol.
Kapat kapat gerisi.
Köpek olmuş.
Dur dur kapatma kapat.
Küfür ediyor. Umut'u ifşalayın.
Kapat. Ben senin.